Amerika'nın uzayda dünyadaki hiç kimsenin bilmediği bir uzay gemileri filosu mu var? 2006 senesinde Açık Fikirliler Forum'da yayınlanan bir bilgiye göre çok gizli Amerikan Deniz Kuvvetleri'ne bağlı Naval Space yani uzay donanması olduğunu söylüyor bize. İsmi de SOLAR Guardians, Güneş Sistemi Muhafızları. Amaçları Güneş sistemine girecek olan yabancı dünyalardan gelenleri tespit etmek ve durdurmak. 8 büyük uzay aracı platformu olduğu ve bunları koruyan 43 adet uzay korvetinin olduğu söyleniyor. Teknoloji düşen UFO'lardan ve uzaylılardan alınmış. Merkür hariç tüm gezegenlere gidilmiş. 1964'te Mars'ta Ruslarla beraber koloni kurulmuş deniyor. Bu arada eski Amerikan Başkanı Ronald Reagan da günlüklerini toparladığı kitabında da yazıyor bunu.